Ne olur amca, abi gel bunu yap. Bir de dua diyorlar bana. <laughs>
Alaçam pazarındayız.
Evet.
Ne yapıyoruz? Ne satıyoruz?
Süpürge satıyorum. Kendim imal ediyorum, kendim yapıyorum.
Eskiden bunlar hem süpürge olarak olurdu hem de rahmetli anamlar böyle dıt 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 öyle, öyle vururlardı yani yaramazlık yapınca.
Evet. Hem yok ya, vurmazlardı ama süpürgeyi kaparlardı yani.
Evet, sizi tanıyalım tekrar, hangi, neredensiniz?
Ben Alaçam Akgüneyliyim. yetmiş dörtte Bafra'ya geldim. Bafra'da kaldım. yirmi beş yıldır bunu yapıyorum.
yirmi beş yıldır yapıyor.
otuz üç yıl bakkallık yaptım. Orada beni bir yaşlı bir dede vardı. O öğretti beni. altı ay sonra da öldü. Anca dedi şimdi sen hakkını bana helal ettin derdi.
Değil mi?
Dedi.
Yani
Hani hakkını helal etmek için bana bu mesleği öğretti. Bir süpürge yaptırdı. Tamam sen bunu bundan sonra yaparsın oğlum dedi. Ben çakmak tamiratı yapardım. Seni çakmak için kimse aramaz ama bu süpürge için arar. Bahçeye getirip bırakırlar dedi.
bunlar nereden buluyorsun malzemeleri?
Aynen öyle. E, malzemeleri köyde ekiyorlar.
Evet.
Getirip bana satıyorlar. Yarıya yapıyorum. Çalışıyor şimdi.
Nasıl? Eskiye göre satışlar nasıl?
Ya şimdi iki ay, üç aydır bir şey yok. Daha önceki sattığımın diyebilirim beş, beşte bir yani. Onu satıyorum. Yok yani ama mecbur geliyor şimdi. Vatandaş şey yapıyor.
Öyle.
Sipariş veriyorlar. Yap, mesela Alaçam hiç süpürge satmaz.
Değil mi?
Eker, kaç süpürge çıktı, on süpürge çıktı, onu yaptırır yani. Aslında benim buna da ihtiyacım yok ama niye?
Olsun gene de.
Geçen oğlum beni doktora götürdü, enfeksiyon doktoruna götürdü. Ondan sonra gitti beni şikayet etti. Ne dedi biliyor musun doktor? Dedi, şimdiki gençler dedi, cehennemde mi yapacak dedi bunu. Adama dokunma dedi.
Bulamıyoruz yani.
Ha, ha, nerede, nerede var adam yapacak adam dedi.
Bulamıyoruz yani.
Bırak adam yapsın dedi. Bütün bayanlardan, böyle yaşlı bayanlardan bazı, bazı arayıp da bulamıyorlar, geliyorlar. Ne olur amca, abi gel bunu yap. Bir de dua diyorlar bana. <laughs>